Kore'nin güzin ablası olalım. Merhaba herkese. Kanalıma ve aynı zamanda Kore'nin ilişkilerini inceleyip, yorumlayıp, yargıladığımız bu formata hoş geldiniz. Kore'de ilişkileri yorumlayan bir programdan yola çıkarak böyle bir format hazırladım. Oradaki ilişkileri Korece'den Türkçe'ye çevirerek birlikte inceleyeceğiz sizlerle arkadaşlar. Tabii ki de bu psikolojik falan filan değil. Tamamen böyle klasik, günlük, <laughs> sizin yaptığınız gibi bir yorum yaparak böyle bakacağız Koreliler nasıl ilişki yapıyormuş. Hemen ilk bölümümüzle başlayalım. Bir kadın anlatıyor arkadaşlar bu olayı. Hemen bakalım ne demiş. Merhaba, 25 yaşındayım ve arkadaşlarımın tanıştırmasıyla çıkmaya başladığım benle yaşıt olan sevgilimle 7 aydır birlikteyim. Sevgilim kadın ruhundan iyi anlayan bir adam. Çıkmaya başladığımız ilk günlerde şöyle bir olay oldu. Bu sohbet akışı arkadaşlar. Erkek, aşkım ben geldim, çok beklettim değil mi? Birden nereye gittin? Sana vermek için spor ayakkabı almaya gittim. Bugün yeni ayakkabı giymişsin. Ayakkabıların ağrımıştır. Spor ayakkabı giy. Ya gerçekten ağrımıştı. Aşkım nasıl bu kadar kadın ruhundan anlayabiliyorsun? <laughs> İki ablam var ya, bir şeyler öğrendim onlardan. Yani çok şey değil ama neyse. Neyse. Ablası olan en iyisi dedirtecek kadar düşünceli ve nazik bir sevgiliydi. Ama zaman geçtikçe sevgilimde yeni bir yüz görmeye başladım. Şimdi arkadaşlar buradan mesajlaşmaya giriyor. Bakalım erkek ne yazmış. Aşkım, biz bugün değil de yarın buluşsak olur mu? Küçük ablam bugün şirkette kötü bir olay yaşamış, kötü hissediyormuş. Yanında olmam gerek. Ya bugün benim doğum günüm ama. Ben de seni göremezsem kötü hissedeceğim ama. Aşkım anla lütfen. Ben de senin yanında olmak istiyorum ama küçük ablam kötü hissettiğinde yalnız kalamıyor. Doğum gününe bir gün ertelediğimiz kadar çok daha fazla mutlu edeceğim seni, tamam mı? Burada bir duralım. <laughs> Yani sadece kötü hissediyor diye doğum gününde yalnız bırakıyor. Kaç yaşındasınız siz yani? Bakın 25 yaşında ve yaşıtlar pardon. Yani çok saçma. Neyse devam edelim. Erkek arkadaşım kendisinden 5 yaş büyük olan, yani 30 yaşında olan <laughs> ikinci ablasıyla özellikle yakındı. Hafta sonlarında birini mutlaka onunla geçiriyordu. Ablası çağırdığında her şeyi bırakıp eve dönecek kadar her zaman onları birinci sıraya koyuyordu. Bir seferinde iki ablasıyla birlikte tatile gitmişti, diyor.
Mesajlaşma. Kadın, aşkım tatilin iyi geçiyor mu? Evet, ablalarımla fotoğraflarını özellikle çekiyorum. Şimdi de bir sonraki mekana geçiyoruz. Burada bir fotoğraf atmış ablalarıyla selfie. İlk defa görüyor. Neyse, ablalarının fotoğrafını ilk defa görüyorum. Şu en uçta oturan abla sana benziyor ama. Yanında oturan abla hiç benzemiyor. Öyle mi? <laughs> Ben otele vardım. Tatil boyunca ablalarla aynı odada kalacağım için yatmadan önce konuşamayacağız gibi görünüyor. Tatilde ablalarının fotoğrafını çekmekle meşgul olduğu için bana yazmayan sevgilime tuhaf bir şekilde kıskançlık hissettim. Sevgilimi tanıştıran arkadaşımla uzun zaman sonra konuşurken şok edici bir gerçeği öğrendim. Sevgilimin aslında yalnızca bir öz ablası varmış. Dırırım. <laughs> Neler oluyor? Hemen bir mesajlaşma, hesap sorma geliyor arkadaşlar. Sevgilim, senin sadece bir öz ablan olduğu doğru mu? Ah, ilk ablam öz ablam, ikinci ablam ise benim ablamın <laughs> çok yakın arkadaşı. Ne? Öz ablam bile olmayan kadınla seyahate gidip aynı odada mı kalıyorsun? Yanlış anlama sevgilim. İkinci ablam öz ablam gibi biri. Aynı mahallede büyüdük. 20 yıldır aile gibiyiz. Küçükken onunla birlikte hamama bile gitmiştim. <laughs> Kore'deki hamamlarda arkadaşlar yani anadan yürüyen şeyler oluyor yani. Neyse, devam ediyorum. Bu durumu garip bulan asıl sensin. Aklından neler geçiyor senin? İkinci ablamın öz ablası olmadığını öğrendikten sonra onun varlığı sürekli aklıma takılmaya başladı. Sonunda sevgilim şüphelerimi gidermek için beni onunla tanıştırdı. Burada tanışma alanındayız, sohbet ediyorlar. Merhaba, küçük ablasınız değil mi? Yani ikinci ablasınız değil mi? Ay benim bebeğim. <laughs> Ablan hakkında çok konuştun değil mi? Sevimli şey seni. Ya abla, kız arkadaşımın önünde popoma durup vurma. Poposuna vuruyor. <laughs> Neyse. İlk tanışma anından itibaren erkek arkadaşımın kalçasına vurup koluna girmek, elini tutmak gibi fiziksel temasları kesmeyen ikinci ablam. Garip bir şekilde benden hoşlanmadığını, beni sürekli olarak gözlemlediğini hissettim. Diyor. Kadın hisleri her zaman doğrudur. Sohbet yine <clears throat> o buluşmadaki sohbet arkadaşlar. Şimdi burada isimler giriyor işin içine. Biz isimlere klasik olarak Ayşe, Ahmet falan diyelim. Bu bize yazıyı gönderen kişi Ayşe olsun arkadaşlar, tamam mı?
Ayşe, bizim Ahmet'e kadınların kalbini daha çok öğret olur mu? Demiş. Ayşe diyor ki, Ahmet o kadar nazik biri ki söylenmese bile her şeyi çok iyi anlıyor. Sonra bu Ayşe'nin, Ahmet'in ablası, güya ablası olan kişi de diyor ki, ah, geçen gün topukluyla dışarı çıktığında Ahmet sana spor ayakkabı almıştı ya, onu ben söyledim. Ahmet ilişkiler konusunda biraz acemidir. O yüzden her şeyi tek tek ben öğretmek zorunda kalıyorum. <laughs> Ahmet de diyor ki, abla bunu burada şimdi niye söylüyorsun? <laughs> Ahmet'in ablası da acaba yanlış bir kıza aşık olur da kalbi kırılır diye ben onunla çıkayım diyordum. Ben onunla çıkayım diyordum. <laughs> Ama Ayşe iyi birine benziyorsun sen. İçim rahatladı. <laughs> Ahmet de diyor ki ey abla, yani kız arkadaşımın yanında ne laflar ediyorsun? Aşkım benim ablam komik değil mi? Falan filan. Yani çok komik. O kadar komik ki şu an yani. <laughs> Neyse. Devam ediyorum yazıya. O anda tam anlamıyla hissettim. İkinci abla erkek arkadaşımı bir erkek olarak görüyordu. Sevgilim ise ya safça davranıyor ya da bilmemezlikten geliyordu ve biz aileyiz diyerek geçiştiriyordu. Siz aile maile değilsiniz. Ben çıksam ne ya? Böyle bir şey aklından geçiriyor olmam bile zaten senin aile olmadığını gösteriyor. Neyse. Yine devam <laughs> ediyorum. Neyse neyse diye diye. Of yani. Sevgilimle sinemaya gideceğimiz gün sevgilim ikinci ablanın arabasına binip gelmişti. Yine grup mesajlaşma, grup chat açmışlar arkadaşlar. Abla diyor ki, çocuklar neredesiniz? Gişe önüne gelin de beni alıp götürün. Ahmet de diyor ki, ha? Sen de mi film izlemeye geliyorsun abla? Yine abla, evet eve gidince yapacak bir şey yok. Sizinle birlikte film izleyip gitmek istedim. Koltuklar boşta, birlikte oturalım <laughs> demiş. Bize hiç haber vermeden film bileti almış meğerse. Sinirlenince ikinci ablanın göz önünde olsun diye film boyunca sevgilimin elini sıkıp durdum. O da sanki meydan okurcasına gelip sevgilimin omzuna yaslandı. Abi sen ablasın ya hani. <laughs> Ablayım diyorsun ya. Sevgilinin yani şeyi kardeş konuşamıyorum sizinle. Kardeşim dediğin insanın omzuna niye yaslanırsın yani? Sen, ben bilmiyorum, erkek de salak ama yani. Neyse. Of yani. Çünkü bir kadın senin omuzuna yaslanıyorsa bu doğal bir akışta hani Sevgili dışında bir şey bilmiyorum. Çok zor yani. Ya gerizekalıya yatıyor ya da yani gerçekten gerizekalı, ikisinden biri. Yeni bir mesajlaşma arkadaşlar. Bu sefer erkekle, yani Ayşe ile Ahmet içerisinde geçiyor. Ayşe söylüyor. Diyor ki sevgilim şu ikinci abla dediğin kişi ne olursa olsun bence seni seviyor gibi görünüyor. Ne saçmalıyorsun sen, ne saçma şeyler söylüyorsun ha <laughs> diye gülüyor. Kadın kadını tanır. Bakışları çok manidar, yapış yapıştı. Biz sadece öz kardeş gibiyiz sevgilim demiş. Külahıma anlat sen onu. <laughs> İkinci ablanın sevgilimi çok sevdiği çok belliydi. Ama sevgilim bunu saçma bulup gülüp geçmişti. Ancak birkaç gün sonra ikinci abladan şöyle bir mesaj aldım. Ablasıyla bu sefer direkt Ayşe arasında geçiyor arkadaşlar bu. Ahmet'in telefona bakarken senin benimle ilgili yazdıklarını gördüm. Haklısın, Ahmet'i seviyorum. Ahmet'in telefonu senin elinde ne işi var? <laughs> Yani bir de <laughs> yüzsüzlük yani. Gerçekten yüzsüzlük. Neyse. Ayşe cevap veriyor. Biz date yaparken engellemeye başladığınız andan itibaren farkındaydım. Ama bakın Ahmet sizi öz ablası gibi görüyor. Abla diyor ki zaten benimle evlenecek. <laughs> Ahmet'in seni görmesini ben ayarladım. Kadınları tanısın diye. Siz 7 aydır mı çıkıyorsunuz ne? Bir yıl gibi olur, sonra yavaş yavaş ayrılırsınız. Nasıl olsa bitecek bir ilişki için fazla bağlanma. Sonrasında birlikte çekildikleri fotoğrafı gönderiyor. Şuraya koyarım. Yani adam ablasının yanağından öpüyor. Güya ablasının yanından <laughs> öpüyor. Biz de sence oldukça yakışmıyor muyuz deyip ha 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 diye böyle gülücükler atmış bir de. Beklendiği gibi erkek arkadaşımın ikinci ablası gerçekten başka hisler besliyormuş. Onun şok edici itirafını sevgilime gösterdim. Yine mesajlaşma bu sefer Ahmet'le Ayşe arasında. Ablam seni sevmediği için ayırmak için yalan söylemiş. Sana aşık diyorum ya, öpüşme fotoğrafını nasıl açıklayacaksın peki? Onu şaka olsun diye çektik. Yeter. Eğer ikinci ablayla bağını koparmazsan senden ayrılacağım. Lütfen böyle yapma, sensiz yaşayamam. O benim ailem, birçok bağımız var. Dolu dolu yaylalar. <laughs> Sevgilim ölse bile onunla bağını koparamayacağını söyleyip gözyaşlarına boğuldu. Ve birkaç gün sonra sevgilimin öz ablasından gelen mesajı okuyunca onun neden bu kadar çaresiz davrandığını anladım diyor. Allah Allah. Bakalım yine bir mesajlaşma bu sefer gerçek ablayla. Gerçek ablayla Ayşe arasında geçiyor arkadaşlar. Gerçek abla demiş ki merhaba Ayşe, ben Ahmet'in ablası, öz ablasıyım. Kusura bakma ama lütfen bu ikinci ablanın adı da ne olsun?
Merve olsun, tamam mı? <laughs> Merve'nin canını sıkma demiş. Lütfen Merve'nin canını sıkma. Ayşe de diyor ki Merve ise ikinci abladan mı bahsediyorsunuz? O kadının Ahmet'i sevdiğini de biliyor musunuz? Demiş. Gerçek abla diyor ki biliyorum. Dolaylı konuşmayacağım. İşlettiğim kafenin binası Merve'nin. Onun sayesinde zar zor kiranın altından kalkıyoruz. Eğer Merve'yi rahatsız etmeye devam edersen ben kafe işini bırakmak zorunda kalırım. Ya görmezden gel ya da yapamayacaksan lütfen ayrıl. Özür dilerim demiş. Meğerse sevgilimin ailesiyle ikinci abla arasında, yani Merve arasında maddi olarak derin bir bağ varmış. İkinci abla çağırdığı anda hemen koşup giden sevgilimin davranışını işte o zaman anlayabildim. Sevgilim benimle ayrılmak istemediğini söylüyor ve benden, Merve'den yani ikinci abladan önce özür dilememi istiyor. Özür dilememi istiyor. Ben şimdi ne yapmalıyım? Sen şimdi ayrılmalısın. <laughs> Bu arada bu arkadaşlar %100 gerçek olan direkt bir insanın yazdığı bir olay. Ne düşünüyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Yani ben bunu çevirirken de sinirlendim. Şimdi okurken de sinirlendim. Yani o kadar saçma salak bir olay ki yani. Kadın resmen parasıyla çocuğu kullanıyor mu diyeyim, ne diyeyim, satın almış resmen çocuğu. Çocuk da yani salağa yatıyor büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Parası borç aldığı için. Ama bunu o kıza yapmalarına ne hakları var? Yani Ayşe'ye yapmaya ne hakları var? Ben bunu düşünüyorum. Ayşe'nin en başında da ayrılması gerekiyordu. Yani ta bu en başta, hikayenin en başında bakın fark ettiyseniz eğer şey diyor. Hafta sonlarının bir gününü mutlaka o Merve olan ablasıyla, yani öz olmayan ablasıyla geçiriyormuş. Bildiğin çıkıyorlar bunlar da. <laughs> Yani başka açıklaması var mı? Bir gün seninle, diğer gün onunla çıkıyor. Yani aslında aynen de iki tane sevgilisi var bunun. Birini abla diye yutturuyor işte yani. Ki bunun öz abla olmadığını da sen başkalarından öğreniyorsun. Gerçekten sevgiliysen ve 7 yıl diyorum, 7 aydır birlikteysen sen, senin sevgilinin bunu söylemiş olması gerekiyor sana normal şartlarda, değil mi? Yani ablasıyla da tanışmış olman gerekiyor bir yerde artık. Yani çok tuhaf bir ilişki. Bence burada Ayşe de salak. <laughs> Yani <laughs> birazcık, yani bence bu olayın içerisindeki herkes salak. Bir Merve uyanık diye düşünüyorum. Merve bunların hepsini parayla şöyle bir <laughs> oyuna getirmiş. Yani ama o da kendinden 5 yaş küçük birini zorla, yani Çok sinirlerimi bozdu. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Sizin başınıza gelse ne yaparsınız böyle bir olay? Ben büyük ihtimalle bu bir çıkmaya başladık diyelim. Tamam mı? Bir hafta baktım bu buluştular. İkinci hafta yine buluştular. Üçüncü hafta olsa hadi yine buluştular diyelim. Dördüncü haftada ben bir şüphelenmeye başlarım artık değil mi? Yani sen niye her hafta sonu ablanla buluşuyorsun yani aynı şeylerde. Çok saçma değil mi sizce de? Bilmiyorum yani. Kendimi düşünüyorum. Kardeşim, bir de biz kardeşimle iyi anlaşan insanlarız yani. Her hafta sonu, hafta sonunun bir gününü kardeşime ayırmam yani. Niye böyle bir şey yapayım ki? Bilmiyorum, çok tuhaf geliyor bana. <laughs> Değişik değil mi? Bilmiyorum. Bana mı bir anormal geliyor? Bir de bunlar hani erkekli kızlar ya. Hani normalde normal şartlar içerisinde ablayla kardeşin o kadar iyi anlaşamıyor olması gerekiyor zaten. Anlaşsan da belli bir düzey olmalı. Bilmiyorum, çok tuhaf. Bir de zaten o söz. Neredeydi o söz? Bir dakika, hemen bulacağım. Şu sözü ben direkt onda bitirirdim ben büyük ihtimalle. Bunlara kadar bitirmediysem eğer. Bakın diyor ki, acaba yanlış bir kıza aşık olur da kalbi kırılır diye ben onunla çıkayım diyordum. Ama Ayşe sen iyi birine benziyorsun. İçim rahatladı. Yani <laughs> o kadar yakınsınız diyelim, hani çok seviyorsun, kardeş gibi görüyorsun. Her hafta buluşuyorsunuz falan da filan da diyelim. Tamam mı? Okeyiz buraya kadar diyelim. <laughs> Değiliz de diyelim. Yani ben çıkayım diye düşünür müsünüz yani? Bu nasıl bir akıl yani? Ve bunu duyan erkek kardeş, yani erkek kardeş değil de kardeş yani. <laughs> Neyse, Ahmet nasıl normal karşılayabiliyor bunu? Çok tuhaf ya. Bilmiyorum. Ah, <laughs> bir daral geldi. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar ikinci bölümde yeni bir <laughs> ilişkiyle tekrar karşınızda olacağım. Bilmiyorum siz ne yapardınız, ne ederdiniz ama çoktan ayrılması gereken bir ilişki olduğunu düşünüyorum ben. Kadın boş boşuna yorum şey yapmış, böyle hazırlamış, yazıyı bir de göndermiş, fikir istemiş. Hiç fikir almadan direkt sepetlemesi gerekiyor bunları birbirlerine.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Bu formatın ilk bölümü buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir bu format. Bu formatla ilgili geliştirmemi istediğiniz düşünceleriniz, duygularınız vesaire varsa aşağıya yazarsınız. Çok sevinirim. Yani benim için de bu tarz şeyler bir ilk. Hep çünkü kendi hayatımdan vesaire ya da Kore'deki deneyimlerimden bahsediyordum. Böyle gerçek <laughs> hikayeleri yorumlamak da birazcık eğlenceli ve bence güzel oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.